Selamlar millet, ben Erhan ve yeni bir oyun platformu olan Crayta'ya hepiniz hoş geldiniz. Crayta, Epic Games'in yapmış olduğu bir oyun platformu ve görmüş olduğunuz üzere karakterin tiplemeleri falan hep Fortnite'e benziyor. Oyunu ben şu an hiç oynamadım. Direkt sizinle beraber hemen oyun işe geçeceğim. Oyunun ses ayarlarıyla şu an pek uğraşmadım. Yani biraz kıstım ama tam şey yapmadım. Şuradan play kısmına girdiğimiz zaman yani karşımıza böyle oyunlar falan çıkabiliyor. Onun haricinde ESC bastığımız zaman da böyle bir tane bir şeyimiz var. Yani nasıl diyeyim, burası bir giriş alanı gibi bir yer. İşte burada oyunlara direkt gidebiliyorsunuz. Mesela hangi oyuna gidelim? Mesela saklambaç oyunu var. Bence ilk buna bir gidelim bakalım. Millet ne yapıyor, nasıl oynuyor? Biz de bakalım. Böyle ışınlanıyoruz. Oyun daha önce çıkmış olan Core Launcher gibi bir oyuna benziyor. Yani yine içerik olarak baktığımız zaman. Ama bunu Epic Games'in yapması cidden işleri biraz daha kızıştırıyor tabii ki de. Ve oyuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki daha fazla böyle seri gelsin beyler. Bakalım şimdi şu an sanırsam oyunun başlama kısmı burası ama şu an tabii izleyici olduğumuz için oyun daha tam bitmemiş. O yüzden oyunun başlamasını bekleyelim. Evet, şu an oyuncuları bekliyoruz beyler. Oyun başlaması 10 saniye falan kaldı. Oo, bu ne lan böyle? Valla oyun güzele benziyor beyler, bakalım nasıl bir oyunmuş göreceğiz. Bu herif bayağı bir şeye benziyor ha. Yayıncı olabilir. <laughs> Emin değilim. Bu arada ben propmuşum, yani saklananları bulacağım beyler. Bakalım saklananlar nerede? Silah biraz acayip durmuş yalnız ha elimizde. Bir de bu alarm çalıyor demek ki. Ah, bir tane şu an yakaladım beyler. Mesela böyle sıkamadığımız zaman hop buraya. Hayırdır, sen nereye kaçıyorsun ha? Hop. Bunu da yakaladım az önce. Tamam. Şimdi bir tane daha kal. Hah. Bunu da yakaladım. Çok güzel. Mükemmel gidiyoruz. Şu an bir dakika süre falan kaldı. Bunu da yakaladım. Mükemmel. Bir dakika, şu şu. Kesin bu. Bu kesin bu. Haha, ben biliyorum ya. Evet. Bu değil. Şu mu acaba? Ah ulan. Şimdi bunu oynayınca ana hiç bulamadım ha şu an. Herif bayağı iyi, iyi saklanmışlar. Bu değil. Aa, şurada gördüm gördüm gördüm. Yakaladım. Tek şey kaldı.
Nerede abi, nerede? Şu, arıyorum arıyorum 10 saniye. Yok, şu an kazanamadım abi. Ravix bayağı iyi saklanmış, helal olsun. <laughs> Abi ya bir kişi kalmıştı ya. Neyse, diğer oyuna geçelim beyler. Evet beyler, yeni bir oyuna geçtik. Bu oyunda ise maden şeyindeyiz. Yani madenciyiz. İşte bu görmüş olduğunuz şeyleri içine şeyleri falan koyuyoruz. Diamond Collector diyor falan vesaire. Yani bildiğimiz Tycoon oyunu. Gold, Silver ve Copper. Şimdi madenlerimizi yapmadan önce büyük ihtimal şey yapmamız lazım. Burası değilmiş. Bu ne abi? Amacımız madem maden yapmak. O zaman nasıl yapacağız? Şu şekil mi? Şu an paramız yok, alamıyoruz. 100 altınımız varmış. 100 altını şu an biz ne alabiliyoruz? Şuraya bir bakayım önce. Yok, bu 1000 altın. Bu ne? 8000 altın. Buna iron olduğu için büyük ihtimal alamıyoruz bunları. Zıplayamıyor mu? Aa, ilginç. Demek ki oyuna zıplama yokmuş. Peki burada ne var abi? Peki. İlginç bir yer. Burası cidden bizim madenimiz mi acaba? Bunun için altınımız yokmuş. Peki. Bizim altınları nerede kazanacağız peki? Tamam, buldum beyler. Burasıymış. Copper Collector diyor. Şöyle bastığımız zaman şu an bize maden getirecek bu. Bir dakika falan sürüyormuş. Daha sonrasında büyük ihtimal bayağı bize para getirir bu. Onun haricinde bakalım başka ne varmış burada. Burada su kuyusu falan varmış. Güzel. Oo, suya dalabiliyoruz. Bak bu güzelmiş. Beğendim bunu da. Banka varmış. Bankanın olayı nasıl? Ha, buradan bakabiliyormuşuz. Peki. Burası şeymiş. Peki. Burası ne oluyor? Burası şu an kapalı. Büyük ihtimal ilerleyen güncellemelerde burası açılır. İşte banka kısmı falan var. Burası da lider kısmı. Büyük ihtimal prestij seviyesi son seviyeymiş. Onu anlıyorum şu an buradan ben. Hediye kısmı varmış. Aa. Bu ne abi? Sen bize şimdi çöp mü verdin? Abi şaka mı yapıyorsun ya? Ha, Canyon Shop varmış. Şurası satabiliyormuşuz. Sat abi, bunu satamıyoruz mu? Şu an sattım. Bize az önce bildiğin çöp verdi abi. Böyle bir saçmalık olamaz. Şimdi gelelim bakalım şu madenimiz ne durumda. Evet, şu an bize 5 tane copper verdi. Büyük ihtimal biz bunu şimdi satmaya götüreceğiz. Ben şimdi hemen satıp geliyorum. 5 tane copper'a 100 altın şey veriyormuş. Bunu hemen sattım ve 100 altını şu an geri aldım. Büyük ihtimal böyle böyle yaptığımız zaman da oradaki kolektörleri fullleyeceğiz mantıken.
Mesela ne varmış burada? 2500 altına şey var. Bu kaç mesela? 300. Mesela burası 3 dakika boyunca şey yaptığı zaman burayı açacağız. Daha sonra buraları falan açacağız. Peki. Şu an 10 tane kuparımız doldu beyler. Şimdi bunları satacağız. Büyük ihtimal diğerini açacağız. Şu hemen şurada bir satalım 10 tane kuparımızı. Oh şöyle tamamdır. Şu an 500 altınımız oldu. Ama nasıl 500 altınımız oldu? Şu an onu çözmeye çalışıyorum. Zaten halihazırda 500 altınımız olmuş. İlginç. Şimdi burayı açıyoruz. Aldım burayı da. Şimdi buradan 2 kat daha fazla para gelecek. Ve daha sonra bunu açmış olacağız. Yani böyle böyle şunları, silver'ları açıp, diamond'ları açıp, gold'ları açıp en sonda burayı fullleyeceğiz. Mantıken. Ama gerçi bu 100.000 dolarmış şey altınmış. Ey maşallah. Büyük ihtimalle yavaştan yavaştan buraları açacağız. Yavaş yavaş. Daha sonra burayı açacağız. Yani amacımız oyunda beyler zamanınızı maden yaparak geçirip maden ocağınızı büyütmek. Oyunun özeti buydu. Hemen diğer oyuna geçelim. Selamlar. Evet, şu an farklı bir oyundayız. Bu oyunumuzun adı... Gerçi oyunun şu an ismini unuttum. <laughs> Neydi unuttum. Şimdi böyle bir tane çiftlik evimiz var. Amacımız burada bir macera yaşamak. Yani bir nasıl diyeyim, harita bayağı büyük. İşte maden kazıyoruz, şey yapıyoruz. O yüzden oyunun şu an en çok oynayan, yani nasıl diyeyim, Crayta'nın şu an en çok oynanan oyunlarından bir tanesi bu. O yüzden özellikle bunu göstermek istedim. Şimdi mesela ne diyor solda? Bir hediyem var diyor. Hızlı büyüme stili falan diyor. Başlangıç için diyor. Onu mesela şu buradan buraya ekebiliyormuşuz. Envanteri açalım şöyle bir tane tutorial seed diyor. Şu an mesela bunu ektim buraya. Evet. Evimiz böyle bu arada. Evin için döşeyebiliyoruz. Oyun müzikleri cidden atmosferi çok güzel. Mesela şu an bu büyüyor. Daha sonra bunu alacağız şimdi. Tabi büyürse. Bu ayçiçeği mi bu arada bu? Aynen ayçiçeğiymiş. Şimdi bunun toplaması nasıl? E ile tamam. Aldım bunu. Peki ne yapacağım ben bunu şimdi? Aa selam kawaii. Ne yapıyor bu? Ha, <laughs> selam verdi bize ama ben nasıl selam veriliyor bilmiyorum. Onun bir tuşu vardı ama anlamadım. Neyse. Şimdi aldığın hasadı diyor kasabadaki diyor seed barına satabilirsin diyor. Orası neresi bu arada? Bir bakayım hemen. Yok, bu furniture wagon diyor. Seed barn burası peki. Abi insan yerine şey koymuşlar ha. <laughs> Acayip durmuş. Şimdi bunu satabiliyorum ben direkt. 100 100'e direkt aynen. Bu şekilde satabiliyorum. Oyun biraz şeyi andırıyor. Stardew Valley'i biliyorsunuz, onu andırıyor. Şimdi biraz birkaç tane diyor şey ekmek için şey alabilirsin diyor. Malzeme diyor. Mesela ne alabiliriz? 100 tane mesela sunflower aldım 2 tane. Tamam, 2 tane bundan aldım. Bunun büyümesi diyor 8 saat sürüyormuş diyor. Yani oyun size cidden hani hızlı bir büyüme vaat etmiyor. Şey yani bitkinin büyümesi hakkında bilgiler falan veriyor solda. Şurası da madenimiz. Oraya gene bakarım ben şimdi birazdan. Şunları önce bir ekeyim ben.
Evet, şu an şunları seçtim, ekiyorum. Tamam, bu şekilde ektik. Şimdi bana başka görevler verebilir. Onları bekliyorum. Ayrıyeten. Bu kadar mıydı? Şu an sanırsam bu kadar. Bunun büyümesi büyük ihtimal 8 saat alacak. Ama gerçek zamanlı mı yoksa oyun içi mi? Şöyle bir madene girelim bakalım. Bak diyor ki kazma lazım diyor. Yoksa diyor kazman yoksa diyor seni madene ışınlayamayız diyor. Onun haricinde. Ha, oyuna zıplama varmış, güzel. Şöyle bir etrafı araştıralım bakalım ne var ne yok. Şöyle bir bakalım yani burada da ne var ne yok. Şu an en pahalısı Pineapple Seed'miş. Yani ananas şeyini üretebiliyoruz. Yoksa pardon şu muydu? Bal kabağı mıydı acaba? Öyle bir şey de sanırsam. Onun haricinde burada Tool Stall var. Yani burada büyük ihtimal araç gereçleri alabiliyoruz. Flower, Pickaxe 300 şeymiş. Yıldızmış. Burada işte günün şeyleri diyor. İşte bugün hani ha bu şey olabilir. Hani gün içinde size verilen şey mesela yarın geldiğimiz zaman mesela burada şey hani elma olabilir veya başka bir şey olabilir. Hani günlük size seed veriyor. Ne gelirse. Burada şey vardı. Furniture vagon var. Büyük ihtimal evimize eşya koyabiliyoruz. Evet. Onun haricinde şu açık dünya mı orası? Bir bakabiliyoruz mu oraya? Hemen bir bakmak istiyorum oraya. Büyük ihtimal oyunda balıkçılık yapabiliyor sanırsam. Öyle bir özelliği var. Ve şu an çıktım buraya. Sanırsam yok. Bu sadece etrafı büyük <laughs> göstermek amaçlı yapılmış bir şey sanırsam. Evet. Ama hoş durmuş. Güzel durmuş. Yani oyundaki amacımız beyler bu. Yani çiftliğinizi büyütmek. İsterseniz diğer videoya, yani diğer oyuna geçelim hemen. Evet beyler, şu an Evoxel'deyiz. Evoxel bana şu an Slime Rancher oyununu hatırlatıyor. Slime Rancher oyununu bilenler slime'ları topluyoruz, bir yerlere hapsediyoruz ve bu ne yapıyor? Ha, bu buraya gidiyor. Peki. Şimdi burada 100 dolara bu bölgeyi alabilirsiniz diyor. Ki alacağım zaten. Böyle bir şey varmış. Burada yazılar biraz geç geliyor. Diyor ki burada diyor yumurtalarınız için diyor, yumurtanız için diyor bir tane bir habitat yani bir bölge diyor inşa edebilirsiniz diyor. Bunun için diyor panel kısmına gelip diyor. Ha, bunu kurabiliyoruz. Yani bölge alması 100, bölgeyi kurması 250, yani 350 altına denk geliyor bu. Şimdi yakaladığınız diyor şeyleri diyor eklemek için diyor buna basın diyor. Şu an bir tane yumurta ekledi buraya. Nasıl yumurtaysa tabii biraz kare yumurta. <laughs> Başka ekleyebiliyoruz mu? Ha, ekleyemiyoruz. Peki. Kristal ihtiyacımız varmış. Bu şekilde kazıyoruz. Topluyoruz bunları. Oyun sağ üstte görmüş olduğunuz üzere Early Access, yani bir erken erişim kısmında.
Bunları topluyoruz. Yani vakumla topluyoruz. Sol tıkla kırıyoruz. Vakumla da yani sağ tıkla topluyoruz. Şimdi bunları ekleyeceğiz bunun içine herhalde sanırsam. Ha, üstüne geliyoruz. Pardon. Ne yapıyoruz şimdi? Ha, içine ekliyoruz bunları, tamam. Ha, şu an bir tane slime rancher'ımız oldu. Şu an bir tane slime'ımız oldu. Bu slime'dan şey çıkıyor. Yani her, nasıl diyeyim? Hani bir hayvanın pisliği olur ya. Büyük ihtimalle onu salıyordu herhalde buraya. Peki. Tamam abi, anladım onu. Yani besleyerek diyor tekrar şey yapabilirsiniz diyor. Tamam. Başka ne var burada? Ha, burayı bana şu an öğretiyor. Peki. Ha, yani buradan kazandığımız şeyleri markete satabilip daha fazla şey yapmamız olanak sağlıyor. Ha, buradan direkt satıyor bize bunu seçip. Anladım. Ama şu an ben o item'ı bu şuna yatırdığım için şu an bir şey yapamıyorum. Şu an tutorial kısmı bitti. Aa, burada yeni yeni bölge açıldı bu arada. Burada elemanları toplayıp buraya koyabiliyormuşuz. Şimdi bakalım. Burası mağara kısmını aldığımızda burası aynen. Caves kısmını açtığımız zaman buralarda açılacakmış. Şimdi onun haricinde ben şuraya bir bakmak istiyorum. Şu an bir şey yapmıyor herhalde sanırsam. Tamam, okey. Şu bölgeye girelim bakalım o bölgede neler neler varmış. Aa, başka bir slime daha bulduk burada. Bunu hemen yakalayıp bunu vakumlayabiliyoruz mu? Bunu vakumlayamıyoruz bu arada. Bunu tabii şey yaparsak olur belki. Onun haricinde burada başka bir şey yok mu ya? Aa, bunlar ne? Kuşlar, tamam, onları anladım. Şurada kristal bulduk. Bunu hemen toplayalım bakalım. Evet. Şöyle vakumda toplayalım 2 dakika hızlı bir şekilde. Bu arada oyunun... Ha bak, bunu kıramıyoruz. Büyük ihtimal bunun olayı şu. Farklı bir kazıcı şey yapmamız lazım. Oyun şimdi erken erişimde olduğu için ayrıyeten de şimdi FPS dropları yaşatabiliyor. Bu yeşilleri toplarken beyler şeye denk geldim. Bu bir tane morumsu pembe şeye denk geldim. Şunları hemen ben bir alayım. Oo, bunda bayağı bir şey var ha. Oo. Bundan ben şu an bayağı topladım. Bayağı çıktı yalnız. Bundan şey yapacağız. Ya şu yumurtadan yapacağız. Slime için. Şunu hızlı bir şekilde toplayayım. Ve eve dönelim geri. Evet beyler, evimize şu an geldik. Tabii biz evde yokken bizim slime bayağı buraya bir pisliğini bırakmış. <laughs> Onun haricinde. Şimdi buraya ben başta depozit koyamıyor mu ya? Koyabiliyor olmam lazım mı? Yoksa ayrı ayrı olabilir. Bak şimdi mantıklı. Şimdi şunu harcamayacağım. Bunun için şey lazım olacak bizim için. Ben şunu bir önce büyütmek istiyorum. Şöyle hemen bir önce büyüteyim bunu. Geri kalan kısmı da yani markete satarız. Şu an slime'ımız medium boyutuna çıktı. Şu an bayağı büyük oldu. Buradakileri hemen toplayalım. Niye olmadığını da toplayamıyorum ben. Demek ki alan yetersizliği var sanırsam herhalde. Şimdi bunları hemen ben bir satayım.
Envanterime yer mi yok? Ha doğru, bir dakika. Bunu benim komple buna salmam lazım ki bunları toplayabileyim. Şu an 4 tane şey toplamış oldum. Bunları hemen bir satayım bakalım ne olacak. Bu ne bu arada? Alamıyorum peki. Aa dur, bunu geri ver bana. Şimdi tanesini... Aa niye olmadı? Acaba E'ye falan basmamız mı gerekiyor? Ha bu şekilde tamam, para toplayabiliyoruz. Yani salabiliyoruz. Tamam. Ama tabii ki şu an yeterli değil. Bana şu an bir tane daha vermesi lazım ki ben şu an diğer bölgeyi açabileyim. Beyler şu an bir şey keşfettim. Kristal kasarken şöyle bir tane mağara buldum. Burada bir tane yumurta buldum bu arada. Bunu şey ekleyebiliyoruz. Yani olay şu. Haritanın etrafında yani dağılmış yumurtalar var. Onları toplayarak yani şeyinizi büyütebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun eğer oynamak istiyorsanız bunu. Cidden güzel bir şey. Hani ben normalde şey diye sanıyordum. Hani bir yerden alıp satın alıp koyacağız diye sanıyordum da meğerse öyle değilmiş. Şu an halihazırda şeyimizi topladık. Şunu hemen ben bir satayım. Evet şu an artık şeyimizi satabiliyoruz. Şu hemen satalım 2 dakika. Şu an 120 altınımız oldu mesela. Şu an bu okey, tamam. Şu an diğer bölgemizi alıyoruz ve diğer yumurtayı hemen bir alıp geleyim ben. Ama 250 tabii 250 şey istiyormuş. Peki. Şu yumurtayı alıp geliyorum hemen ben. Ve yumurtayı alıyorum. Şu an yumurtayı aldım beyler. Evet bakalım yumurtadan ne çıkacak merak ediyorum. Ve büyük ihtimal aldığımız şey herhalde sanırsam buydu. Bakayım. Aa başka bir yumurta koymuşuz. Tamam o da olur. Sıkıntı yok. Daha iyi. Ve şu an bir tane daha şey yapmış oldum. Small, yani small meat evoxel'i yapmış oldum. Şuradan bir tane daha toplayayım. Şöyle bunları toplayayım. Heh. Şimdi 3 tane daha satarak parayı artırabilirim. Ve bu şekilde madeninizi büyüterek oyunu oynayabilirsiniz. Videoyu ben siz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Eğer oyunu sevdiyseniz aşağıda bunları yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Daha fazla crayta oyunu istiyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.